Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop dersimizde diş rengi sarı olan resimleri nasıl beyazlatacağımızı anlatacağız. Öncelikle File menüsüne tıklıyoruz. Open veya kısa yolu CTRL-O olan sekmemize tıklıyoruz. Masa üstümüzden diş rengini düzelteceğimiz resmimizi seçiyoruz. Diş.jpeg dosyasını seçtikten sonra aç butonuna basıyoruz. Resmimiz şu an açılmış biçimde karşımızda görünüyor. Dişlerimizin sadece kendi beyaz alanlarını seçip bu alanlarda değişiklik uygulamak için bu alanları kesmemiz gerekiyor. İster lasso tool'u kullanın, ister pen tool'u kullanın. Ancak ben size pen tool'u öneriyorum çünkü daha profesyonel kesimler yapabilirsiniz. Pen tool'u seçiyorum. İster tıklayarak, isterseniz de P kısa yolunu kullanarak pen tool'u seçebilirsiniz. Alt tuşuna basılı tutup mouse'umun tekerleğini yuvarlayarak zoomluyorum. Şimdi dişimi kesmeye başlayacağım. Pen tool aracını oval kesimler yaparken kullanmak için ilk noktamıza tıklıyoruz. Daha sonra tekrar ikinci noktamıza tıkladıktan sonra elimizi mouse'un sol tuşundan çekmeyerek kenarına ovalliğini veriyoruz. Ovalliği verdikten sonra alt tuşuna basılı tutup tekrar mouse'umuzun sol tuşuyla ortadaki kareye, yani merkez noktaya tıklıyoruz. Tekrar kesim yapacağımız yere tıklıyoruz ve mouse'un sol tuşundan elimizi çekmiyoruz. Açımızı ayarlıyoruz mouse'umuzu sağa sola oynatarak. Doğru açıyı bulduktan sonra tekrar alt tuşuna basarak pen tool'u kapatıyoruz. Tıklıyoruz. Açımızı veriyoruz. Merkez noktaya tıklayıp her kesimi yaptıktan sonra bir köşesini iptal etmeyi unutmuyoruz. Tıklıyoruz, kesimimizi yapıyoruz. Siz biraz daha ayrıntılı çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani tam beyaz noktaların göründüğü piksellerden alabilirsiniz. Daha profesyonel çalışmalar çıkabilir o zaman.
Arkadaşlar, Photoshop'ta genelde bütün profesyonel kesimler Pen Tool aracıyla yapılır. Tercih edilmesindeki neden de hem ovallik hem de her tıkta farklı pikselleri kesme özelliğini sunuyor bize. Lasso Tool biraz daha bizim el titremelerimizi, işte bilek hareketlerimizi çabuk algılayan bir araç. Ve bu yüzden hata yüzdesi biraz daha fazla. Yani yapmış olduğumuz hataları direkt Photoshop'ta kesim yaptığımız alana yansıtıyor. Ancak Pen Tool bu şekilde çalışmıyor. Biraz daha farklı bir mantalitesi var çalışırken. Şuradan Ctrl Z yapıyorum. Dudağın belli bir alanını seçtim. Ona dikkat edeceğim. Şuradan dişimi alayım. Şöyle şu şekilde. Burada biraz daha dudak bölgesine değinmemeye dikkat edeceğim. Photoshop'ta genelde çalışırken kısa yolları kullanırsanız sizin için de daha faydalı olacağını düşünüyorum. Grafik programları arasında Photoshop, Fireworks, Illustrator gibi programlar genelde hep araç olarak kullanılır. Bizim maksadımız bu şekildeki daha önceden uygulaması yapılmış olan dersleri kullanarak Photoshop'taki araçların görevlerini, işlevlerini, fonksiyonlarını biraz daha çabuk ve severek öğrenmenizi sağlamak. Bugün gördüğünüz gibi Pen Tool aracını kullandık ve onu öğrendik. Ben Pen Tool aracıyla alanı kestikten sonra şu şekilde merkez noktalar kaybolacak ve kesik bir çizgi oluşacak. Kesik çizgi oluşumu kaybolacak. Sağ tıklayacağım. Pen Tool aracım seçiliyken sağ tıklayacağım ve Make Selection diyeceğim. Feather Radius, yani kestikten sonra kenarlarımdaki yumuşaklık oranını 0.5 girmem benim için ideal. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir katman oluştu. Yani katman da demeyelim ama belli bir alanı seçmiş olduk şu an. Bu alana renk değişimi uygulamak için filter menüsünden veya şöyle yapalım. Ben size şöyle anlatayım kısaca arkadaşlar, daha pratik bir yol. Ctrl Alt U tuşlarını kullanarak Hue Saturation menüsünü açıyorum ve şöyle kenara çekiyorum. Bu sizin için daha pratik olacaktır. Ben buradan renk ayarlama oynamadan önce kolorize tikini işaretliyorum, kutusunu işaretliyorum ve rengimi uydurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde Bakın biz aradaki renk tonunu tutturmaya çalışacağız biraz olsa. Şöyle yaparsak. Bunu hep ayarlayarak bulacağız arkadaşlar. Bunun başka hiçbir yöntemi yok. Her resimde farklı renkler olacaktır. Farklı renkler uydurmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha dişe orijinal rengini vermiş olduk. Beyazlattık. Şu şekilde. OK diyorum. Ve Ctrl D tuşumu kullanarak seçim yaptığım alanı iptal ediyorum. Alt tuşuna basılı tutup mouse'umu tekerleğini geri doğru çekiyorum. Veya Ctrl tuşuna basıp numpad'deki artı ve eksi tuşlarını kullanarak da geri çekebilirim. Evet arkadaşlar, bugün Select Tool'la Select aracımızı, yani şuradaki Move Tool aracımızı ve Select araçlarımızı kullandık. İşte gerekli alanı seçtik. Pen Tool'la gerekli alanın etrafını kestik ve o alanı seçili alan haline getirdik. Ve Ctrl Alt U tuşuyla da Hue Saturation değerlerimizi verdik. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.